Bir indirim haberimiz var. Dünyada Brent petrol fiyatlarındaki düşüş devam ediyor. Yarından itibaren de ülkemizde geçerli olmak üzere benzinin litresinde 2 lira 23 kuruş, motorun litresinde 1 lira 15 kuruşluk indirim bekleniyor. Ekranda nasıl olacak fiyatlar, pompa fiyatları? İstanbul'da 22 lira 2 kuruştan İstanbul'da benzin 22 lira 2 kuruş akaryakıt indiriminin ardından olacak. Motorin 23,37. Ankara'da 20 lira 13 kuruşa düşüyor benzin. Motorin 23 lira 46 kuruş. İzmir'de ise benzin 20 lira 13 kuruşa, motorin de 23 lira 48 kuruşa düşüyor bu gece yapılacak indirimle birlikte. Bir ayda nasıl değişti ona bakalım. Bu indirimler, dünyadaki düşüş bize de yansıdı. Çünkü yansımasını da bekliyorduk, istiyorduk. Son bir yılda büyük artış var biliyorsunuz. 2 Temmuz'da 2 lira 13 kuruş indirim geldi benzine. 14 Temmuz'da 1 lira 55 kuruş, 19 Temmuz'da 93 kuruş indirim yapıldı yine benzine. 28 Temmuz'da 50 kuruşluk indirim yapılmıştı. Şimdi 2 lira 23 kuruşluk indirim daha geliyor. Motorine 29 Haziran'da 2,5 lira indirim yapılmıştı. 30 Haziran'da bir 84 kuruşluk indirim daha geldi. 8 Temmuz'da 2 lira 10 kuruşluk indirimin ardından bir gün sonra 9 Temmuz'da 81 kuruş daha indirildi. 26 Temmuz'da 92 kuruş indirim yapıldı. Şimdi 1 lira 15 kuruşluk bir indirim daha geliyor. Bu gece yine motorine. Şimdi bu böyle devam eder mi? Dünyada bu düşüş neler yaşanıyor? Konuğumuzla bunu konuşacağız. Petrol ve Doğalgaz Platformu Derneği Genel Sekreteri Murat Kalay konuğu. Murat Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Serap Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Öncelikle biraz dünyadaki durumu anlamak için neden akaryakıt fiyatları düşüyor bugünlerde?
Şimdi tüm ekonomilerde olduğu gibi <clears throat> bizde de herkesi çok yakından ilgilendiren ana enerji girdisi. Bu da doğalgaz ve petrol olarak ve kömür olarak karşımıza çıkıyor. Haliyle akaryakıt pompa fiyatlarının da ana öğesi Brent petrolü olduğu için ham petrol fiyatındaki düşüşler de otomatikman formül etkisiyle bizim pompa fiyatlarımıza ve nihai tüketiciye yansıyor. Şu anda dünya özellikle bu son düşüş eğilimiyle 100 doların altındaki özellikle 97-98 dolar Brent seviyeleri birazcık kritik seviyelerde. Bunun altını gördük ve şu anda oraları test ediyoruz. Bu seviye kırıldıktan sonra bir parça dünya genel anlamda bir ekonomideki durgunluğu, bir resesyon riskini fiyatlıyor diye düşünebiliriz. Şu anda açıkçası Çin'de hepimizin malum olduğu tüketimde bir yavaşlama, genel sanayi döngüsünde bir yavaşlama, orada da bir konut krizi de kendini değişik boyutlarla gösteriyor. Ne kadar yönetilebileceği soru işareti. Uluslararası ticarete baktığımızda da genel bir yavaşlama eğilimi gözüküyor gibi.
Tüm bunları değerlendirdiğimizde işin daha ekonomik ve matematik boyutunda bunların fiyatlanması Brent fiyatını aşağıya çekiyor. Bu da haliyle pompa fiyatlarına yansıyor diye düşünebiliriz.
Yani şöyle, salgında birden fabrikalar kapandı, Çin kapandı, kullanım düştü, fiyatlar düştü.
Bir de
Sonra salgını geride bırakırken tekrar çarklar dönmeye başladı, fiyatlar arttı. Şimdi bu resesyon olasılığına karşı bu dünyayı da etkileyen bu krizle yeni bir fiyatlama, yani tüketim azalacak, çarklar daha az dönecek diye böyle bir düşüş var. Böyle mi anlayalım sadeleştirirsek?
Tamamen anladığınız gibi bunun altını çizebiliriz. Çünkü tüm dengesizlik halleri bir noktada kendine yeni bir denge ya da yeni bir yaşam alanı bulmak zorunda. Biz şu anda petrol fiyatlarında da bunu görüyoruz. Tabii petrol fiyatları malumunuz olduğu üzere sadece ekonomik ve matematiksel gerçeklerin, yani arz talep dengesinin ötesinde de kavramlarla fiyatlanıyor. Jeopolitik riskler dediğimiz, savaş dediğimiz, işte büyük bir üretici olan Amerika ve büyük bir üretim ülkelerini kontrol altında tutan Amerika Başkanı'nın da özellikle ham petrol fiyatlarını yükseltmeme, belli bir seviyede tutma ve bu manada özellikle enflasyonist etkileri de kontrol altına alabilme ve dünya jeopolitiğine yön verebilmek için de bir çaba içinde. Haliyle yakın coğrafyadaki gelişmeler ülkemizi etkilediği gibi tüm dünyayı da etkiliyor. Tamamen enerji odaklı zor bir dönemden geçiyoruz. Ana girdi enerji olunca bu her şeye yansıyor. Gönül ister ki bu Brent'teki düşüş devam etsin. Bizim Türk liramız üzerindeki baskı da birazcık daha azalsın ve biz bu benzin ve motorin fiyatlarına daha makul seviyelerden de ulaşalım ve hepimizin hayal ettiği daha sürdürülebilir günlere geri dönelim.
Şimdi o kadar hızlı değişti ki akaryakıt fiyatları ülkemizde. Hem dünyanın etkisi var hem ülkemizdeki bu döviz kur farkının çok etkisi oldu. Ben yayından önce şöyle bir hatırlamak için baktım, 7.70'lerdeymiş geçen yıl bugünlerde, hatam varsa beni düzeltin.
Tabii.
Sonra 23'ü geçti. Benzin için söylüyorum, motorin için değil. Şimdi işte gene tekrar 20'ye düştü.
Hı hı.
Bu indirimlerin, dünyadaki bu düşüşün pompaya yeterli yansıtılmadığı eleştirileri vardı. Şimdi ideal şeye yansıtma seviyesine geldik mi? Bir bunu sorayım. Bir de bu düşüş 90 dolarlardan 60'a kadar düşer diyen var. Düşer mi sizce? Ne beklemeliyiz işte sonbahardan itibaren?
Şimdi Serap Hanım, tabii ki yaptığımız öngörülerin çok kısa sürede boşa çıkma ya da anlamsız olma riskinin yoğun olduğu dönemlerden geçiyoruz.
Doğru.
Ama ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki dünyadaki bu resesyon riski, bu ekonomilerdeki biraz yavaşlama ve olası bu stratejik savaş gibi kavramların daha kontrol altına alınma durumlarında ben Brent'in 80 dolarlara çekilebilme ihtimalini yüksek görenlerdenim.
Görüyoruz.
Bunun da ilk sorunuza geleyim. Şüphesiz tüm dünyada da ülkemizde de ana girdi olan ham petrol fiyatındaki düşüş pompaya muhakkak yansıyacaktır. Yani bunun yansımaması düşünülemez. Bu zincirleme bir halka.
Evet.
Ama bizim ülkemizde belki bunun birazcık daha geç ya da tam hissedilemiyor olmasının sebebi maalesef ekonomimizdeki bir takım ana kriterlerin dengesiz olması ve özellikle de Türk liramız üzerindeki baskı bizi bu manada biraz farklılaştırıyor. Ama 30 TL'lerden 21-20 TL'ler seviyesine geldik. Bu düşüş ham petrolde devam ettikçe pompaya yansıyacaktır.
Evet, Petrol ve Doğalgaz Platformu Derneği Genel Sekreteri Murat Kalay. Çok